Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Berkay. Herkese merhabalar. Bugün Kripto Kurdu ve Gate Türkiye işbirliğiyle sizlere hediye yağmuruna tutuyoruz arkadaşlar. Hem yeni kullanıcılara hem eski kullanıcılara birbirinden değerli airdrop ve etkinlik hazırladık. Birazdan her birinden teker teker sizlere bahsedeceğim. Öncelikle çok kısa bir hatırlatma yapalım. Kripto Kurdu YouTube kanalı oynatma listeleri bölümünde sizler için birçok farklı alanda oynatma listesi oluşturduk arkadaşlar. Yeni ilgilendiğiniz alanlar varsa bu alana özel olan oynatma listelerini inceleyebilirsiniz. Bunu da hatırlattıktan sonra gelin dönelim etkinliğimize, neler yapacağımıza bakalım. İlk etkinliğimizde Gate nokta io borsasına Kripto Kurdu referans linkiyle üye olup belirli görevleri yerine getirenler gizemli kutular kazanacaklar. Bu gizemli kutuların içinde de beş yüz dolara varan nakit ödül ve N F T'ler mevcut olacak arkadaşlar. Bu gizemli kutuları açabilir, içinden çıkan ödülleri de toplayabilirsiniz. Bakın bu videonun hemen aşağısında bir referans linki göreceksiniz. O linkle yeni üye olan kullanıcılara özel olarak bu etkinliği oluşturduk arkadaşlar. Sadece bakın gördüğünüz gibi bu linkle üye olup daha sonrasında bu görevleri yerine getirmeniz gerekiyor. Bununla ilgili ayrıntılı bir videoyu da zaten oluşturmuştuk arkadaşlar. Sağ veya sol üstte onun linkini de görebilirsiniz. Bu video bittikten sonra bakın hemen değil, o videoya da gidebilir. Hem buradaki gizemli kutuları hem de ekstra gizemli kutuları nasıl kazanabilirsiniz, bunun detaylarına bakabilirsiniz. Ben size kısaca bir özet geçeyim bakın burada. Öncelikle dediğim gibi kayıt olduğunuz referans linkiyle kimlik doğrulamanızı tamamladınız. Daha sonrasında görev bir, tek işlemde en az elli dolar değerinde spot işlemi yap diyor. Örnek olarak altmış dolar atabilirsiniz arkadaşlar Gate nokta io'ya farklı bir yerden. Bununla en az elli dolarlık bir spot işlemi yaptığınızda bir gizemli kutu cepte. Görev iki olarak spottaki toplam işlem hacminizi beş yüz dolara, yani alım satım yapa yapa beş yüz dolarlık bir hacim oluşturduğunuzda da ikinci gizemli kutuyu kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde toplam iki tane gizemli kutu kazanmış oldunuz. Ancak bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bakın buraya attığınız altmış dolarla hem bu gizemli kutuları kazanırken hem de ikinci etkinliğimizde gördüğünüz gibi Lemon Token'ın da airdrop'unu kazanabilirsiniz. Hiçbir bedel ödemeden tam üç bin yedi yüz elli tane Lemon Token ödül havuzundan pay alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da sizlere hemen anlatayım bakın. Zaten bu ilk etkinlik için altmış dolar atmıştınız ya, aslında onunla buna da katılmış oluyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi buradaki etkinlikte de Yine yeni üye olan, referans linkiyle üye olan kullanıcılar faydalanabilecekler. Referans linkiyle üye oldunuz. İlk yatırma ve alım satım işlemini tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Miktar önemli değil. Yine kimlik doğrulamanız tamamlandı. Bu etkinlikten sonra bakın buradaki altmış doları tamamladıktan sonra hemen gelin Gate nokta io'nun Türkiye Twitter hesabını takip edin. Buradaki Telegram kanallarını hemen üstüne tıklayarak takip edin. Daha sonrasında buradaki etkinlik formunu doldurun arkadaşlar. Bu şekilde attığınız tek miktarla iki etkinliğe birden katılabiliyor olacaksınız. Bakın hemen etkinlik formuna gittiğimizde burada bizden çok basit şeyler istiyor. Gate nokta io U I D'nizi istiyor. Gate nokta io Twitter kanalını takip ettiğiniz hesabını ve Gate nokta io Telegram kanallarına katıldığınız hesabın kullanıcı adlarını istiyor. Bunları buraya yazıp gönderirseniz arkadaşlar Lemon Token almaya da hak kazanacaksınız. Bakın Lemon Token'ın gelin bir fiyatına bakalım isterseniz şu an. Şu an sıfır nokta bir dolar civarlarındaymış. Neredeyse bir nokta bire yakın. Yani ortalama olarak üç bin yedi yüz elli tanesinin de dört yüz dolar civarında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu da ne yapacağız? Bakın sadece yeni üye olan kullanıcılar faydalanabilecek demiştik. Benden de size bir tüyo olsun arkadaşlar. Bu ara gerçekten piyasa pek iyi olmadığı için, düşüşler olduğu için kriptoya olan ilgi de oldukça azaldı arkadaşlar. Bu tarz etkinliklere bazen az kişiler katılabiliyor. O yüzden de kişi başı çok güzel paylar düşebiliyor. Yani burada on kişi katılırsa siz üç yüz yetmiş beş tane token alacaksınız. Yani bu da ne yapacak? otuz yedi dolar civarında, kırk dolar civarında yapacak arkadaşlar. Buna yirmi kişi katılırsa yine yirmi dolara varan ödül kazanabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Bakın yine buradaki linki videonun aşağısında bulabileceksiniz. Bu etkinlikleri teker teker sizler de inceleyebileceksiniz arkadaşlar. Bunlar tamam, gizemli kutuları aldık. Buradan daha sonrasında Lemon Token airdrop'unu aldık. Ancak bitti mi? Yine bitmedi arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimiz mevcut. Üçüncü etkinliğimizde de kripto varlıklarını Gate nokta io'ya taşıyıp V I P seviyeni yükselterek startuplardan airdrop alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bilmiyorsanız hemen size bahsedeyim kısaca. Gate nokta io'nun bir startup mekanizması mevcut. Buradaki startup mekanizmasında da sizler belirli şartları sağlayarak ne yapıyorsunuz? V I P seviyesini arttırıyorsunuz ve bu V I P seviyesi sayesinden de Gate nokta io borsasında yeni listelenecek projelerden airdroplar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bakın mesela inceleyelim. Örnek olarak V I P bir seviyesine ulaşmak için yüz tane Gate token tutmanız gerekiyor veya işte ortalama otuz gün boyunca altmış bin dolarlık bir hacim yapmanız gerekiyor gibi şartlar var arkadaşlar normalde. Bunları yaparak ne yapıyorsunuz? Startuplardan airdrop alıyorsunuz normalde.
Ancak yine burada etkinliğe özel ister yeni ister eski kullanıcı olun, bunların çok daha aşağısı şartlara V I P seviyenizi dört hafta boyunca yükseltebileceksiniz arkadaşlar. Örnek olması gerekirse bakın V I P iki seviyesine ulaşabilmek için normalde iki bin dolarlık bir token veya coin tutmanız gerekiyorken burada beş yüz dolarlık bir yatırımla ne yapabileceksiniz? V I P seviyenizi ikiye taşıyabileceksiniz. Veyahut da V I P dört seviyesi için bakın totalde yirmi bin dolarlık bir U S D cinsinden varlık tutmamız gerekirken sadece bin dolarlık bir coin veya token tutarak V I P seviyenizi dört hafta boyunca dörde taşıyabileceksiniz arkadaşlar. Buradaki listeyi inceleyebilirsiniz ve buna göre de aşağıdaki pay miktarlarını inceleyebilirsiniz. Örnek olması açısından burada tahmini değerler vermişler. Mesela V I P dörtlerin paylaşım sayısı yüz altmış oluyor arkadaşlar. Yani bir startup'tan yüz altmış paylık hisse alabiliyorlar ve bununla ortalama olarak iki haftada seksen dolar, bir ayda da yani dört haftada da bakın ne kadar yüz altmış dolarlık bir ödül kazanma fırsatına sahip oluyorsunuz. Buradaki değerler tabii ki de tahmini olarak hesaplandı arkadaşlar. Piyasa koşullarına göre veya startup'ı yapılan projenin başarı oranına göre artış veya azalış sergileyebilirler. Ancak ortalama verilerle bunlardan da bahsetmişler. Ne yapıyorsunuz mesela V I P dört oldunuz diyelim. Bakın burada Gate nokta i o'da sürekli startuplar oluyor arkadaşlar. Son zamanlarda birçok farklı hem açık startup var hem de yeni gelecek startuplar var. Bakın burada da tamamlanan startupları görebiliyorsunuz. Burada emir ver diyorsunuz arkadaşlar bu startuplarda V I P seviyenize göre emir verip daha sonrasında da alım işlemini tamamlayabiliyorsunuz. Bakın bununla ilgili biraz önce bahsettiğim sayfanın linkini yine videonun aşağısında bulabileceksiniz. Hem buradan detaylara ulaşabilirsiniz hem de bakın burada direkt olarak eğitim videoları mevcut. Bu eğitim videolarını izleyerek nasıl katılabileceğinizi de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Buna da karar verirseniz eğer yine bakın burada bir formumuz mevcut olacak. V I P formuna ulaşmak için tıklayın diyor. Bu forma yine tıkladığınızda videonun aşağısında da linkini bulabileceksiniz. Bakın ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen şuradan size göstereyim. Yine bu formu doldurarak V I P seviyenizi yükseltebileceksiniz. Burada bizden yine U I D'nizi istiyor, e-mailinizi istiyor, mevcut V I P seviyenizi istiyor. Yeni üyeyseniz sıfırdır. Eğer zaten bunu biliyorsanız bir olabilir, iki olabilir. Bunu buraya yazıyorsunuz. Son olarak da bu kripto varlığı transfer ettiğiniz bir X borsasındaki V I P seviyenizi sormuş. Nereden transfer ediyorsanız oradaki V I P seviyenizi de buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu gönderdikten sonra dört hafta boyunca V I P seviyeniz artmış olacak dediğim gibi. dört hafta denersiniz.
Baktınız gerçekten güzel, hoşunuza gitti. Daha sonrasında burası dört hafta sonunda normal fiyatlarına dönecek. Bakın şuradaki kırmızı fiyatlara dönecek. Siz de artık buradan size uygun olan bir V I P seviyesi seçebilirsiniz. Eğer hoşunuza giderse dediğim gibi yeni eski bütün kullanıcılar buradan faydalanabilecekler. İster bizim referans linkimizden, ister başka referans linkinden. Bakın burada yine sizlere not düştük arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim şeylerin notunu burada bulabilirsiniz. Bakın buradaki linki videonun aşağısından bir kere de sizin incelemenizi tavsiye ediyorum. Gerekli detayları bir de siz okursanız çok daha netleştirilmiş olacak. Son olarak sizlere bir de şundan bahsedeyim. Mesela ilk etkinlikte veya ikinci etkinlikte sizden belirli hacimler yapmanız isteniyor arkadaşlar. Bu hacimleri yaparken Gate nokta io'nun şu anki etkinliği olan sıfır komisyonla birlikte bunun tadını çıkartabilirsiniz. Gate nokta io şu an sıfır işlem ücreti etkinliği başlattı arkadaşlar. Ne zaman biteceği de belli değil. Burada gördüğünüz gibi birçok farklı paritede sıfır işlemle ister piyasa yapıcı ister piyasa alıcı işlemlerde bulunabiliyorsunuz. Yine bu sayfanın linkini videonun aşağısında görebileceksiniz. Oradan sıfır işlem ücreti detaylarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Belki bu sıfır işlem ücretiyle trade'lerinizi burada gerçekleştirmekte isteyebilirsiniz. Bundan da bahsettiysek son olarak videonun aşağısında bulunan Gate nokta io borsası kayıt referans linkiyle üye olup hem ömür boyunca komisyon indirimli bir şekilde Gate nokta io'ya kayıt olabileceğinize hem de buradaki etkinliklere katılabileceğinizi hatırlatmak istiyorum tekrardan. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa bizlere yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.